Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir EA FC 24 kariyer modu Fenerbahçe Rebuild videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda Kayserispor deplasmanına gidiyoruz ilk olarak ve ardından da Samsunspor'la karşılaşacağız. İki video olarak atacağım bu videoyu arkadaşlar sizin için. Haberiniz olsun şimdiden. Bugün arkadaşlar Viper, Ferguson, Nuamah, Sudakov, Elif Elmas, Emre Mor, Ferdi Kadıoğlu, Djiku, Diomande, Fresneda ve Livakovic ilk 11 ile sahada olacağım. Hemen oyun ayarları kapalı yapalım. Ve maça geçelim. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Maça başlayan taraf Kayserispor arkadaşlar. Umarım güzel bir maç olur. Çok gol kaçırıyorum. Her maç o kadar gol kaçırıyorum ki midem bulanıyor artık. Ya bu niye böyle bunu da bilmiyorum. Nasıl bir yazılımı var? Anlamış değilim. Yani insan sinirleniyor. Nuamah. Viper. Nuamah. Şimdi gol be. 1-0. Sudakov. Ben buradayım diyor. Merak etmeyin diyor arkadaşlarına. 10 numara Sudakov. 1-0 yapıyoruz skoru. Maçın başında. Kayserisporlu taraftarlar sustu arkadaşlar. Çok güzel burada çekti. Kaleyi gördü, vurdu ve golü attı Sudakov. Çok iyi bir ayak içi plase. Dakika 8'de 1-0 öndeyiz. Fresneda bugün ilk 11'de. Osayi Samuel oynamıyor bugün. Aferin. Attama. Djiku. Helal. Şimdi Ferdi. Ferdi'nin attığı yerde Ferguson var. Ferguson indirdi Emre Mor'a. Emre Mor geçti rakibini. Hızını da kullanıyor. Emre. Emre'nin pası Nuamah'ya. Nuamah. Sudakov bir gol daha mı? Bir gol daha, 2-0. Sudakov.
İkinci maçında şov yapıyor Sudakov Fenerbahçe formasıyla. Çok güzel goller yalnız. Burada Ferdi'nin Nuamah'ı görmesi, ardından onun pası ve Sudakov'un plasesi. 2-0. Çok güzel gol.
Fenerbahçe'nin golü.
Devam böyle gençler. Karimi. Ramazan Civelek. Eski bir Fenerbahçeli. Fenerbahçe'nin altyapısından çıktı. Ya yediğim gole bak. Neyse.
Kayserispor'un golü.
Kafayı yersin abi. Şimdi Nuamah. Nuamah driblingi yüksek. Viper. Girmedi. Elif. Açtı ortayı. Viper'e doğru. Viper yükseldi, vurdu ve golü attı, 3-1. Hemen cevabı veriyoruz. 3-1 yapıyoruz skoru. Aferin. Güzel gol. 3-1 oldu. Viper'le. Hop. Mükemmel yükselmiş yalnız. Harika da bir kafa vuruşuyla bitirmiş. 3-1.
Fenerbahçe'nin golü.
Ramazan. Chico izin vermedi. Bir gol daha gelir mi? Viper. Şimdi Emre Mor. Emre Mor. 4-1. Farka gider bu maç herhalde. Çok güzel bir gol attı yalnız Emre. Viper, Sudakov ve Emre. Golleri atan isimler burada. Emre. Çok güzel kaçtı. Ardından da plaseyi bıraktı. Emre Mor attı. 4-1 oldu. Çok güzel gol gerçekten. Çok şahane vurmuş.
Fenerbahçe'nin golü 99 numara Emre Mor.
Şimdi Sudakov. Sudakov. Ferguson. Yani o topa ayak nasıl uzatıyor defans? Biri bana açıklasın ya. Nerede görünmüş ya? O kadar sert bir topa ya. Kafayı yersin ya. Saçma saçma işler ya. Bitir hoca. Hocam. Allah belanı versin.
Bayağı oynattı artı bir ya. Bakalım şimdi Sudakov, Ryan Kent, Romero. Romero'yu aldım arkadaşlar. Emre Mor zaten golünü de attı. Çok iyi bir maç çıkardı. Şimdi Romero harika aldı önüne. Driblingi çok iyi onun, biliyorsunuz. Kötü vurdu. Ama çok iyi geçti. Şimdi Sudakov vurdurma abi ona. Aferin. Viper. Şimdi Luka Romero. Romero. Fresneda geldi. Attı pası. Haydi Nuamah. Haydi gol. Hat-trick yapıyor, hat-trick. Sudakov'dan hat-trick. Aferin sana çocuk. 5-1. Çok enteresan bir gol. Ama güzel bir gol. Hep bana mı denk gelecek? Biraz rakibe denk gelsin ama onu da çıkardı kaleci yani. Yani helal olsun. Hani topa vuruyor abi, top geri gidiyor. Hani içeri doğru gidecek top dışa doğru çıkıyor. 5-1 yapıyoruz. Net bir galibiyete doğru gidiyoruz arkadaşlar. Fenerbahçe olarak Fresneda bir girmeye çalıştı, olmadı. Şimdi aldı Fresneda. Bugün o da çok iyi oynuyor. Ay Allah'ım. Offside yok. Çok güzel. Fresneda. Viper. Sukadov. Nuamah. Harika geçti Nuamah. Nuamah vurdu. Kaleci. 6-1 Kayserispor dağıldı arkadaşlar. Ferguson da attı golünü. Çok basit. Ligde ikinci maçımızda çok rahat bir galibiyete gidiyoruz. Ferguson da çok güzel bırakmış burada boş kaleye. Şimdi bir oyuncu değişiklikleri yapalım. Barcı girsin. Kenan Yıldız girsin. Yani bir Schjelderup. Şöyle yapalım. Full oynasın abi ya.
<coughs> Noah maç çıkıyor. Çok iyi bir maç çıkardı bugün. Viper çıkıyor. O da çok iyi bir maç çıkardı. Golünü de attı. İrfan Can Elif Elmas'ın yerine oyuna giriyor. Fenerbahçe
Fenerbahçe'nin golü.
rahat bir galibiyete gidiyor. Şimdi Luka Romero. Ferguson. Ferguson çekti. İrfan baktı kaleye, vurmadı. Fresneda. Sudakov geçer mi? Geçemedi.
Sevgili futbol severler, önümüzdeki maça iki kişilik bilet kazanmak için internet sitemizdeki çekilişe katılmayı unutmayın.
Fresneda geçit vermedi rakibine. Geri dönmek zorunda kaldı rakibi. Şimdi Djiku. Faul verdiği pozisyona bak ya. Allah belanı versin senin ya. Fresneda geçirmeyin abi. Aferin. Şimdi Luka Romero sever bu topları. Aldı, yine hızlandı. Romero kötü vurdu. Uzun top. Diomande. Sudakov alamadı ilk etapta ama girdi araya. Şimdi Ferguson'a harika pas. Ferguson aldı topu, vurdu ve golü attı. Ferguson 7-1. Kayserispor şoku yaşıyor. Aferin sana. Armayı gösteriyor Ferguson. Daha yeni geldi. Beşiktaş derbisinde alınan galibiyetin ardından bir galibiyet daha alıyoruz.
Fenerbahçe'nin golü.
Ferguson da ikinci golünü attı. Diomande Allah. Bitti zaten maç ya. Bitir hocam. Evet arkadaşlar, bu maçı 7-1 kazanıyoruz. Sudakov topu alıyor çünkü hat-trick yaptı kendisi. 4 denemede 3 gol, mükemmel. Evet arkadaşlar, Kayserispor karşısında çok iyi bir galibiyet aldık ve şimdi ikinci maçımızdayız. Samsunspor'a karşı oynayacağız.
Buradan da galibiyetle ayrılmak istiyoruz. Bugün Kenan Yıldız, Ferguson, Schjelderup, Sudakov, İrfan Can Kahveci, Romero, Barco, Djiku, Diomande, Osayi Samuel ve Livakovic ilk 11 ile sahada olacağım. Bugün yine rotasyonlu bir kadro. Çok geniş bir kadrom var. Bütün oyuncularımı oynatmak istiyorum arkadaşlar. Sudakov harika performans sergiliyor. Bu performansının devam etmesini diliyorum. Gerçekten çok büyük bir yetenek. Umarım. Diomande, Diomande. Mükemmelsin ya. Şimdi Ferguson sakladı topu. Kenan çok iyi vurdu, olmadı. Viper yedekte. Ferguson al abi. Uzaklaştırdılar topu. Schjelderup. Schjelderup kaleci. Geliyoruz. Yine çok iyi geliyoruz. Ama goller bulmamız lazım. Ferguson attık ortayı, yine olmadı. Schjelderup. Diomande. İrfan Can ayağın. Uf. Biraz daha köşeye gitse. Schjelderup izin verme. Aferin. Sudakov. Kenan. Saklıyor topu. Güzel sakladı. Romero. Romero'dan Osayi Samuel'e. Samuel götürdü topu. Haydi. Korner. Nasıl girmez ya? Şimdi Ferguson'a doğru bir orta Ferguson. Olmadı. Hadi hadi hadi. Bugün yine Djiku ilk 11'de. Hato yedekte. Bak şimdi 50 tane hareket yaptı. Tamam anladım. Avantaja bıraktın. Ama bitti avantaj. Gitti yani. Adamlar gol mü atacak illa? Romero. Romero geçti. Ya bunun dribbling yeteneğine hastayım arkadaşlar. Romero çekti topu. Romero bekledi. Ferguson. Ağır kaldı maalesef. Ferguson 1-0. Affetmiyor oralardan gerçekten. Attı Ferguson be, adamsın lan. Ne forvet aldık ha, anasını satayım. Kafa desen var, ayak desen var, var oğlu var. 1-0. İkinci maçta da 1-0 öndeyiz.
Dakika 42'de geldi gol. Şimdi basacaklar arkadaşlar. Ona şans vermememiz lazım. Aynen bu şekil. Şimdi Ferguson. Kenan. Kenan! Kenan! Çok iyi vurdu aslında ama kaleyi bulamadı. Şimdi biz başlıyoruz ikinci yarıya. Barko bugün fazla soldan gelmedi Fenerbahçe. Sudakov bir uzun topta oradan Şelderup'a. Şelderup. Şelderup orta, Ferguson. Offside. Şu Van Drongelen'i ben yıllar evvel Fenerbahçe'ye almıştım arkadaşlar. Ya FIFA 22'deydi ya FIFA 21'de. Çok iyi bir yükseliş gösteriyordu. Genç oyuncu olarak. Bak şimdi bak. Ya arkadaş adam gole gidiyor. Ananı avradını. Çok iyi bir şut. Şimdi Samuel. Samuel güzel çekti topu. Samuel kendi gidiyor. Maalesef fazla gidemedi. Kenan. Hadi be. Aferin. Aferin Diomande. Efsane oynuyor yalnız. Sudakov. Kenan Yıldız. Gol be. Kenan be. 2-0. Mükemmel ya. Bu çocuk yine harika aldı. Sol ayağıyla vurdu. Golü attı. Kenan Yıldız. Mükemmel gol gerçekten. Affetmedi. Hemen bir bakalım kimleri alabiliriz. Aferin Ciku. Şimdi Şelderup. Kenan. Harika bir pas. Mükemmel bir pas. Kenan'a. Kenan. Şelderup. Abi bu alacaksın onu Şelderup. Ya vursaydım keşke. Ne bileyim ya. Bak adam geldi gol attı. Allah belanı verecek ya. O ne topu kaçırdık. Neyse sıkıntı yok. Barci. Ferguson. Kenan. Say Samuel.
Samuel çekti topu. Kenan geldi. Kenan'dan Çieveri'ye. Çieveri. Hadi be. Aferin Elif. Elif Elmas Ferdi'yi oynadı. Dakika 86. Ferdi çekti topu. Geçti rakibini. Elif Elmas top istedi. Osayi Samuel. Elif'e tekrar. Elif. Attığı yerde Barci var. Barci bir orta denedi, olmadı. Geri dönüyoruz. Maç da böylelikle bitiyor arkadaşlar. Kazanıyoruz. 2-1 kazanıyoruz bu maçı da. Güzel iki maçı geride bıraktık. Güzel bir maçı daha geride bıraktık. Bu videomuzda iki maç oynadık. Biri Kayserispor, birisi Samsunspor'a karşıydı ve ikisinden de galip gelmeyi başardık arkadaşlar. Bu videoyu izleyip beğenirseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.